Herkese merhaba arkadaşlar, ben Minna. Ben bugün böyle çok güzel tahtadan bir salıncak yaptım. Oyuncak bebeklerim için. Tabii benim bunları şu yapraklarla süslemem gerekiyor. Hem böyle daha tatlı durur, hem de bebeklerim için eğlenceli olur. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama şu şekilde başlayalım. Ah, böyle prenseslere layık. Şöyle hemen şuraya bir bağlayalım. Hop. Tamamdır. Bu kısmı bitti bence. Çok güzel oldu bakın. Tamam. Burası bu şekilde kalsın. En son devamını size göstereceğim zaten. Şuradan yeni bir yaprak alalım. Ay. Parçalar ayrıldı. Şurayı da şöyle süsleyelim. Hmm. Olmadı. Şöyle bağlamak için payda bırakmamız lazım. Hmm. Oldu. Şimdi sıra geldi bağlamaya. Şunu şöyle alalım. Ya yanlış yaptım. Tamam, o şimdi oldu. Arkadan bağladık mı? Burası da tamamdır. Hop. Şöyle şu şekilde koyalım. Oldu. Burada tamam. Sıra şu kısma geldi. Acaba buraya bir şey yapabilir miyiz? Şöyle bir deneyelim. Önce şurayı şöyle birbirine tutturalım.
Hop. Şöyle sarmaşık şeklinde dolayalım. Nasıl olacak ama bilmiyorum. Hı, tamam. Şöyle. Burayı böyle tutturduk. Ve tamam. Şimdi sıra geldi bebeklerimi koymaya, bakalım beğenecekler mi? Ama öncesinde şu kısmı da tutturalım. Burası biraz boş kaldı gibime geldi. Hemen şu kısmı da koyalım. Ve evet. Hadi gelin bakalım güzel bebeklerim. Buraya otursam. Saçlarımızı arkaya atalım. Ve tamam. Sen de gel. Evet arkadaşlar, son hali böyle oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.